Soralım Serra Hanım'a. Şimdi yani ameliyattan sonraki dönemde hiç canınızı sıkan, hani eskiden sizi o diyetten döndüren şeyler var ya, onlar olmadı mı hiç hayatınızda?
Geceleri niye yemiyorsun mesela? E, ameliyat öncesi sen bayağı geceleri yiyordun.
Geceleri evet, evet. Ben abur cubur ve fast food'u çok seven bir insandım.
Şimdi iyi.
Ama şimdi yemiyorum. Yemek istemiyorum. Yani içimde o istek yok. Yani moralim bozuk olduğu zaman yemek yemiyorum ya da
Ne yapıyorsunuz?
Sağa sola bağırıyorum diyor.
ya...
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Yok, öyle bir şey yok ama e, ameliyattan önce benim bütün hayatım yemekti. Berna'nın da dediği gibi. Arkadaşlarımla buluştuğum zaman diyordum ki buranın hamburgeri çok güzel, oraya gidelim. Yani hep yemek, hep yemek üstüne. Şimdi baktım bazen ben yemek yemeyi unutuyorum. Yani hayatımdan o kadar çok çıktı ve hiç önemli bir şey değil. Mesela eskiden çok güzel oturup e, sohbet ede ede yemek yerdim ama şimdi iyi bir yemek arkadaşı değilim. Çünkü ben hemen doyuyorum ve karşımdakinin de porsiyonunu görünce ya sen onu, evet sen onu nasıl yiyeceksin diyorum.
İştahını kapatıveriyorum diyorsun.
Çünkü bana çok büyük o. Yani imkansız benim onu yemem.
Peki insanın hadi tamam midesi bunu söylüyor da aklı da böyle oluyor mu? Yani hani daha önce böyle bir tane yiyeyim, bir porsiyon daha yiyeyim, onu da yiyeyim, bunu da yiyeyim'e alışmış bir akıl.
Evet.
Şimdi birdenbire şu kadar yiyince tamam doydum diyor ve böyle duruyor yani.
Ee, o eski fotoğrafları açacak o zaman yani. Eski fotoğraflara bakacak.
Öyle mi?
Ben şu anda üniversite üçüncü sınıftayım ama beşinci sınıfa giderkenki kiloma kavuştum. Öyle diyeyim size. Beşinci sınıfa giderken, evet ilkokul beşinci sınıfa giderken ben yetmiş kiloydum.
İlkokul beşinci sınıfa giderken gibi.
Hmm.
Şimdi yirmi yaşındayım ve yetmiş kiloyum. Ya bunun nasıl bir mutluluk olduğunu gerçekten anlatamam. Yani süper bir şey.
Tabii dolaplarınız da değişti değil mi? Sen hala ama bak koyu renkleri
Evet, hepsi değişti. <laughs>
Ayakkabılar değişiyor.
bırakmamışsın.
En kötüsü o.
Ayakkabılar değişiyor. Bir, evet, numaralar
Numara var mı küçülüyor?
Yüzükler değişiyor.
küçülüyor.
Yani evliyim.
Hmm.
<laughs>
Oo, beylere
Her şey.
Nişanlı oldum yeniden.
masraf çıkıyor.
Evet, her şey değişiyor.
Peki şunu soracağım. Sizin mesleğiniz nedir?
Ben reklamcıyım.
Reklamcısınız. Bu kilonuz iş hayatınızı nasıl etkiliyordu?
Çok etkilemedi. Yani o anlamda ben çok şanssız bir obez değildim. Hani şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü birçok evet masa başı iş yapılıyor.
Masa başı işi. Heh.
Hani ya da e, hani özgüven anlamında e, değiştirmedi.
Ama veriminizi fark etmiyor mu?
Ha, şey olarak e, şu anki halim mi?
Patron dinlemiyordur. Anlatabilirsiniz yani.
<laughs> Dinliyorlardı. Ee, tabii ki benim de en büyük kaygım aslında ameliyat öncesinde buydu. Yani çok fazla hani e, bütçelerle uğraşıyorum. Hani e, acaba aklımda gider mi? Hani midem alınınca gibi <laughs> sorularım vardı. Tam tersi hani çok daha başarılıyım, çok daha motiveyim.
Yediklerim mi yarıyordu acaba değil mi?
Yani hani e, inanılmaz bir etrafımda hani şey
Evet.
Tabii konsantrasyon falan çok değişiyordur
var. Çünkü beni motive eden insanlar var.
Evet, evet.
ameliyattan sonra tahminim.
Evet yani e, hiçbir şey kaybım yok, enerji kaybım yok.
Peki işe hemen dönebildiniz mi?
Çok hızlı yani on gün sonra dönebildim. Hatta ben yani arkadaşlarım istersen kal Berna falan, onlar böyle daha büyük bir şey zannediyorlar ama ben o kadar hani iyiydim ki hızlıca dönebildim.
Hı hı. Aha. Evet, yıllık iznimden bir on günü harcayınca bu iş bitti diyorsunuz.
Kesinlikle evet evet yani ameliyat süreci de çok son derece tahmin ettiğimden daha kolay.
Yani ameli- ameliyat öncesi korkular olabiliyor. Hani nasıl olacak, ağrılı mı olacak hani e, gibi.
Hı hı, hı hı.
E, çok e, hani daha önce bir ameliyat geçirdiyseniz küçük hani bir safra kesesi vesaire mesela hani karşılaştırılamayacak derecede basitti.
Hı hı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi biraz önce Ahmet Hoca bir örnek verdi. Dedi ki ip cambazı var dedi. İpin üstünde yürüyor. Herkes kendini yürüyorum zannederse oraya çıkıp düşer.
Hı hı.
Aslında ameliyat o ip cambazlığı kadar bir ameliyat.
Tabii benim bu kadar
Yani siz tabii sonuçlarını dışarıdan görüyorsunuz. Ben çünkü ameliyatın nasıl olduğunu biliyorum. Ameliyat e, cerrahinin çok e, detaylı zor ameliyatlarından bir tanesi. Ama mesele şu. Sürekli aynı şeyi yapıyor olmak, bir şeyi mükemmelleştirmeye doğru gitmek çok önemli. Onun için bu ekibin elindeyken tabii o iş başka türlü oluyor.
kesinlikle ben
Size dışarıdan aa ne güzel yattım kalktım, aa, safra kesesinden bile kolay
bana yansıyan kısmı çok kolay.
Evet.
dediğiniz bir ameliyat haline geliyor.
Evet.
Ama laparoskopik olduğu için tabii ameliyat sonrası ağrı
Aslında tabii ama
Tabii.
falan çok olmuyor.
yani sonuçta içeride yapılan iş gerçekten bir.
Tabii tabii ekip çok önemli. Tabii ki. Büyük ameliyat.
Özellikle laparoskopik yani karnı açmadan kapalı ameliyatların biraz kaderi bu.
Evet.
Onlarda dışarıdan bakılıp üç tane dört tane küçük kesi görülünce aa, kolaymış deniyor ama içeride çok iş yapılıyor aslında.
Muhakkak öyle.
Çok sistem değişiyor içeride, yani bir sürü şeyler yapılıyor.
Bana yansıyan kısmı. Evet.
Peki şimdi bundan sonra hedef ne?
Hedef hani e, bir elli yedi kilo olmak <laughs> öncelikle. Ben hep onu söylüyorum. Hani bayıldım, ayıldığımda elli yedi kiloydum diye başladım hani bu e, işe.
Hı hı.
Bir elli yedi kilo olmak. Daha sonra da e, dediğim gibi bir hedefim var. Bir buçuk yıllık bir süremiz var. Bekleme süresi benim hani gebelik planlamam için.
Hı hı.
Ameliyattan sonra.
Hı hı.
Ameliyattan sonra. E, onu doldur, onu dolduracağım. Tabii ki ben şu anda yaşam tarzımı değiştirmeye çalışıyorum. Bunu tek başına yapmanız mümkün değil. Burada çok önemli bir ekip var. E, psikolog, diyetisyen, hocalarımız sürekli bizimle beraber. En önemlisi hani ben e, bu konuyla ilgili e, hani içindeyim ve bütün obezite gruplarıyla hani Facebook'tan, sosyal medyadan takip ediyorum.
Hı hı, hı hı.
E, hocalar bizim peşimizde. Yani
Evet,
<chuckles> Çok
hastalar e, değil.
sürekli arayıp spor yapın diyorlar,
arıyorlarmış değil mi?
Evet.
evet.
Her gelen bundan bir şikayetçi.
Hocalar bizim peşimizdeler. Yani e, dolayısıyla e, artık en önemlisi hani hayat tarzımı değiştirmek. Hani sporu hayatımın bir noktasında artık e, yani hareketi e, dahil etmek hayatıma.
Hı hı.
Peki şunu soracağım. Şimdi şöyle bir korkunuz var mı? Yani bu giderek sürekli veriyor olursanız ne olacak?
Ve durdurabilirim. Yani tabii tabii.
Öyle mi?
Yani istersen durdurabilirim.
Yani isterseniz frene basabilirim diyorsunuz.
Orada Ahmet Hocam'ın hep söylediği şey var. Yani aldığınız her lokma altın değerinde. O benim her lokma alışımda benim beynimde canlanan bir kelime. Çünkü orada kalorisi e, yüksek, kendi küçük şeyler var ya da sıvı olarak alabileceğimiz kalorili şeyler var.
Hı hı, hı hı.
Hani onları hayatımdan çıkarttığım zaman zaten kilo veriyorum.
Aslında sağlık da beraberinde geliyor böyle düşündüğünüz zaman, değil mi?
Ama kesinlikle yani ben e, alkol kullanmıyordum, sigara e, kullanmıyordum. Bir de onların yanına gazlı içecekleri ekledim. Yani üç önemli şey e, artık hayatımda yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu arada yani şey çok değil hani e, hiç yemek yiyemeyecek miyim? Yani yemek yemek çok güzel bir şey. Ben de çok zevk alıyordum. Hala dediğim gibi hani bundan zevk alan insanları anlayabiliyorum. Çünkü ben de öyleydim. E, asla bundan mahrum olmuyorsunuz. E, dediğim gibi çok küçük e, miktarlarda yiyip hani mutlu olmak e, en güzel şey zaten.
Ama bu siz artık yemek yerken hiç zevk almıyorsunuz anlamına gelmiyor
Hayır hayır.
Hayır, son derece zevk alıyorsunuz,
herhâlde, değil mi?
Çabuk doyuyorlar.
Çabuk
Evet.
çabuk doyuyorsunuz.
doyuyorlar.